Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün arkadaşlar Granny oynayacağız. Ee, Granny beni e, <laughs> ne diyeyim oğlum, beni biraz zorlar. Çünkü ben çok Granny oynamayan bir insanım. Granny'den uzak duruyorum. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Neyse arkadaşlar, çok uzattık. Ee, kanalıma like atıp abone olursa bir de bildirimleri açar. Bildirimleri açarsa çok sevinirim. Hadi videomuza geçelim ya. Evet. Kolay çöp lan bak. Neyse hadi başladı. Ee, burada el. Neyse. Neyse. Ee, Darker olsun mu diyor. Nightmare. Oha. Nightmare nasıl oluyor? Biliyorum abi ya. Lan Nightmare oynayalım bir de. Deneyeceğiz bakalım Nightmare nasılmış. İnşallah kötü değildir biraz. Hı. Burası... What the f... Abi bu ne? Ne aldım ben yanlışlıkla? Çıkamıyoruz mu? Ana menüye geri gidelim birader. Ne yaptım ya? Darker olsun abi. Extra locks yok olmasın. Bonus day veriyormuş arkadaşlar normalde. Darker olsun dedik, yani karanlık olacak. Daha çok zorlanacağız amına koyayım. Evet. Darker böyle. Çok değişik amına koyayım. Ya biz abi niye düşük bunun kalitesi ya? Ben şunu düzeltip geliyorum arkadaş. Evet arkadaşlar, şu an geri başladık. Bir sürü ayar yaptım birader. Şu an biraz daha iyileştirilmiş hali. Orada birader kitap var. Evet, <laughs> her YouTuber'ın yaptığı şey. Şu şuna bakıp bakmak. Birader ben oyun bozulmasın diye sesi çok açtık. <laughs> Çok açtık. Bir de bok gibi olacak kesin.
Bir dakika, bir dakika. Ya bir dakika. Evet arkadaşlar, e, sonunda başladık. <sighs> Oyunda müzik olmasın lütfen. Sesi bayağı açtım çünkü. İnşallah video bok gibi olmaz. E, karakterin. Arkadaşlar oyunu bir dikkatli dinlesenize. Ses geliyor abi. Şunu devirip yatağın altına saklanacağım. Aynen abi.
I see you.
Aynen aynen. Bak bunu görürüz. <laughs> YouTube sarı dolar mı? <laughs> Ana oradan tuzak kurdu yine. O E. O E. O E yine tuzak kurdu birader. Altıma sıçtım birader. Birader altıma sıçtım. Aslında bir şöyle. Kolumun yaşası. Ananı Ananı sikeyim. Orospu çocuğu, orur çocuğu, or çocuğu, or çocuğu, oğlumun çocuğu. Yüzümün yarısı niye gözüküyor? Oğlum ben böyle alışamıyorum ki. Ortaya bak.
Where are you?
Aynen am. Ortaya aldım da birader çok değişik duruyor ya. Neyse arkadaşlar böyle altta duracak mecbur. Ne yapacağım ben? Elim geliyorsa özür dilerim. Bakalım.
Şuraya alsak. Dur, facecam daha yakışıklı. Böyle iyi oldu. Evet, böyle iyi oldu. Ehe. Göreceksin abi. Tuzak kurdu. Onun bunun çocuğu. What the f... Şu vazoyu bir daha alak. Götümüze mi sokacağız vazoyu? Merdivenden atacağım. Ananı avradı. Biz Granny'yi bitiremez ki ama. Emirhan Kuri nasıl bitiriyor? Bakalım geliyor mu? Ananı. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Sakin olacağız abi. Hiç panik yapmamıza gerek yok. Dur abi adamı. Müzik bitti abi.
I see you.
Ya abi siktir git. Seni görüyorum diyor ya. Allah Allah. Görüyor musun birader, senin dört gözün mü var? Gelin oğlum. Neredesin onun çocuğu? Aa. Aa! Ya buna ananı avradını.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
What the f... Ya birader iki saat reklam izledik ya. Benim festim yok ya. Şöyle yapsak olur mu? <laughs> Şöyle oldu herhalde. Biraz daha küçük. Yatağın altına geç. Oldu değil mi? Evet oldu. Parmağın geliyor bu sefer. Ya ben niye yavaş gidiyorum ya? Ya senin ananı avradını. Abi Granny sikeyim ya. Ödüm patladı ya. Böyle gelilir mi birader? Üç gün falan oynadık birader.
Tuzak kurmuş orospu. Neyse. Beş günüm var diyor. Senin ben ama. Kapı var yatakta. Kapı açık mı? Ya. Keşke Darker'ı açmasaydım birader. Şu an o kadar zorlanıyorum ki. Şimdi gitsem birader beş günüm kalacak. O E. Gel buraya. Amına kodum. Bir tane vur, vurma özelliği olsa çat diye bir vuracağım. Mike Tyson gibi. Bu ne birader, bok gibi. Oh shit, what the
Selam, Azer'de tanışabileceğimiz
Azar reklamıymış birader. Son gün. Ya ben o Granny'nin aman. Şu tuzağın, şu tuzağı sikeyim, tuzağı sikeyim, tamam mı? Tamam mı? Tuzağı sikeyim. Geldi onun çocuğu. Ölürsek bittik birader. Ölürsek bittik. Bu kadar.
Want to play hide and seek?
Yani tuzak nerede lan? Yok işte onun. Lan lan sıkıştı. Geliyorum o S'e. Ha? Gelmedi birader. Hayda. Oğlum kirpi gibi olmuş saçım. O E gelmezse. Tamam mı? Buraya buraya saklanacağım. Ya gidip öleceğim oğlum. Nerede o? Gel öldür onumun o E'si. Gel. Ya siktir git ya, oynamıyorum ya. Ya Granny'nin anasını avradını sikeyim. Ya bu ne birader ya. Geçeriz mi? Geçemiyorum.
Gülme ananı s**. Granny, Granny senin o doğrudan lan. Vurma or çocuğu. Or. Game over. Kaybettik. Ee, Granny Baby, bir de Baby Yellow, Yellow oynayacağız. Anasını sattığımın oyunu. Travma oldu benim o. Neyse arkadaşlar, şimdi Baby Yellow'u Baby Yellow'u indirip geliyorum. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra Baby Yellow'u yükledim. Tamam. Ya ben niye böyle yapıyorum ya? Ya ben niye böyle yapıyorum ya? <coughs> Altıma sıçtım birader. Bisküvi yiyordum. Pat diye zırhlı biraz reklamı çıktı. Şakomain.
Şaka mı? Pır şako, pır şako, pır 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 patapim. Pır pır patapim. Ben niye böyle yapıyorum ya? Ben yarım saattir böyle bekliyorum. Ben salak mıyım ya? Lan altı dakika boşuna gitti.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have one new client message. Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for three nights.
Kayıp bebek diyor. Saksının altında. Haydi bismillah. Korktum lan. Hadi birader iki saat böyle açılış yapma var ya. Bir dakika, ne oluyor? Ne oluyor ya? Ne oluyor amına? Hay ya, oh oh. Kıyafetler var ya. Kıyafet, kıyafet. Kıyafet. Ya oğlum ne diyorum ben? Gel senin kıyafetini giydirelim. Ne yapacağız? Bebeği besle. Buzdolabından biberonu al. Am, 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 am. Seni koyalım şöyle. Lütfen. Ee, kesin bir şey olacak eminim. Kapat buzdolabını.
Bebeği besledik şu an. Altını değiştir. Hay senin ben. Ya yedim bir de sıçtım birader. Ne aram? Lan bir saniye olmadı ya. Bir salisiyle sıçar mıyım insan? Kesin bir şey olacak. Kesin bir şey olacak. Kesin bir şey olacak. Nerede lan be? Ya oğlum. Bebeği yatağına götürüyoruz. Ya oğlum çık şuradan ya. Aç kapıyı. Bebeği düzgün koyak. Hı hı. Masal kitabı. Kedi ve Prenses. Kol, oku. Miyav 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 miyav. Miyav miyav miyav. <laughs> Geç birader. Geç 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 geç. Uuu. Bitti. Bitti. Bebek uyumuş mu? O uyumuş. Evet, ışığı da kapatak. Işıklardan mı? Işı... Oğlum ışık yok. Bu oyunda... Abi oyunda ışık olmaz mı? Ebeveynleri bekle. Kanepede T V izle. Şunları alak bence. Ruh kurtar. Bundan on iki tane bulmamız lazımmış. Şurada bir tane daha var. Bu gizli yerlerde oluyor. O ruh daha kurtardı. Şimdi ben araştıracağım etrafı. Dolapları aç. İçinde olabiliyor bazen. Şurayı da aç. Şurayı da aç. Aha burada bir tane daha var. Ruh kurtar. Neyse bir şey yok. Diyorum ki. Şimdi kanepede T V izle ve bekle. Yatak odası kilitli, acaba burada ne var? Çok merak ediyorum.
Burayı bakalım. Kilitli. Neyse abi şuraya basaya koy. Yere koy abi. Aa bir dakika, buldum. Buldum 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 buldum. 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 Buldum galiba. Best tab yanımıza koy kanka. Evet şöyle dursun ve biz de televizyonda izleyelim. Aa, tost makinesi. <laughs> Evet, bizim karakter yavaş yavaş uyuyor. Uyudu. Bebek uyandı yine. Uyanmasan İnşallah bir şey olmaz. Şu kodumun bebeği bir susmam lazım. Nerede? Nerede? Ona şey. Koy birader şunu. Ağlama ananı. Tavşan sever. Çık ve kapıyı kapat. Abi kurtar. Bir de çocuğun odasına var. Neyse. Kanepede git T V izle. Abi kesin bir şey olacak. Eminim. Eminim abi bir şey olacak. Şu an Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, Baby Yellow'u devam edeceğiz. Eğer bu videoya e, on like ya da yirmi like istiyorum. Eğer gelirse inşallah gelir. Ve Baby Yellow'un part ikisi gelecek. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.